Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahaberkusta. Şu anda saat gecenin on buçuk on biri gibi. Bizimkiler salonda film izliyor. Şimdi onlara bardak sufle sürprizi yapacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle, öncelikle kameramızı bir kenara koyalım. Buna bir hemfikir olalım bir saniye. Şimdi bunları ben makine çalıştıramayacağım için
Sufle tarifi.
çalkalama usulü karıştıracağım.
Bir çay bardağı.
Bir çay bardağı şeker ve bir adet yumurta yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunları nerede çalkalayacağım? Heh, buldum. Bir adet kola şişesinde arkadaşlar. Kola şişesinin etiketini nasıl sökeceğiz? Şimdi reklam olmasın arkadaşlar. Evet. Şekerimiz neredeydi? Bir saniye arkadaşlar, şekeri bulup geliyorum. Evet arkadaş, evet arkadaşlar yerdeymiş. Göremedim. Neyse. Şuradan bir tane kapak aldık arkadaşlar. Bu kapak ne oldu? Evet arkadaşlar. Tarifimize bakıyorum. Ne kadar su bardağı, ne kadar şeker demişti. Bir çay bardağı şeker. Ee, çay bardağı nerede kız? Evet, bir çay bardağı buldum arkadaşlar. Şimdi bizimkilere sürpriz yapacağım. Aslında bunu böyle değil de böyle yapmak daha mantıklı. Evet. Bir çay bardağı şekerimiz burada. Şimdi ben bunu bir huni yardımıyla koyacağım da huni nerede? Tamam o zaman. Başka çay kalmadı, elimizle koyacağız.
İçine bir tutam daha şeker atalım. Dökülenlere telafiyen. Bir adet yumurta kıracağız içine. Ama benim şimdi onu bulmam şart oldu. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yumurtamız nerede? Ha, burada. Ben gerek diğerlerini keserim. Olmadı. Ha, tamamdır. Elimi yıkayayım arkadaşlar müsaadenizle. Evet. Evet. Tarifimize bakalım.
Şeker ve bir adet yumurtayı çırpalım.
Çırpalım diyor. Biz çalkalayacağız, o ayrı arkadaşlar. Evet. Şeker niye dedik arkadaşlar? Şimdi sıra ne var? Neydi?
Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, sekiz tepeleme yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı kakao, bir paket
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
bir çay bardağı sıvı
Yine aynı çay bardağı ölçeğiyle sıvı yağ koyacağız arkadaşlar.
Evet. Sıvı yağımız da burada arkadaşlar. Bismillah. Hatta ben bunu böyle değil böyle koyayım. Kapağını. Sibopunu çıkarttık. Bu da dört çay bardağı oldu. Birazcık daha koyalım. Okey. O kadar sıvı yağ hepsine yeter. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da koyduk.
Yağ, bir
Sütümüz yok arkadaşlar. Onun yerine ne kadar süt kullanmış? Bir çay bardağı süt yerine bir, bir çay bardağı su koyacağız. Bir çay bardağı su koyalım arkadaşlar. Mikserimiz bu oldu arkadaşlar, affedin. Reddet.
çay bardağı süt, sekiz tepeleme yemek kaşığı, bir çay bardağı sıvı yağ,
Bir çay bardağı. Evet.
bir çay bardağı süt, sekiz tepeleme yemek kaşığı un.
Arkadan babaannem arıyor. sekiz kaşık un. sekiz yemek kaşığı da un istiyor arkadaşlar. Unumuz neredeydi bizim? Yok herhalde. Bir saniye onu bulup geliyorum. Beklemede kalın.
Hiçbir yeri
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün gece un yoktu. Ben de yeniden markete gidip un aldım. Tarifimize tam gaz devam arkadaşlar. Hatta kapağını kapatıp bir kez daha çalkalıyoruz. Evet. Tarifimiz kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi unumuz neredeydi? Un buradaydı, okey. Evet arkadaşlar. Unumuzdan ne kadar koyacaktık biz? Bir bakayım tarifimizde.
Evet.
Nefis yemek bir bir kaynattığımız su dolu tencerede
Ordinarius Profesör Obzay.
iki yemek bir çay bardağı süt, sekiz tepeleme yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı
sekiz tepeleme yemek kaşığı un. Yemek kaşığı aldık arkadaşlar. Şimdi bunları ıslak ıslak şeyde yapamam. Islak bir hunide yapamam. Doğrusu sabaha kadar kurumuştur. O yüzden hunimizle devam ediyoruz. Ay tövbe bismillah, ne oluyor? Bir saniye. Ha, ezanmış arkadaşlar. Ben de sela okunuyor zannettim. Bir tepeleme yemek kaşığı. İkinci tepeleme yemek kaşığı. Üçüncü tepeleme yemek kaşığı. Hatta ben bunu kakışlamak için bir adet çöp noodle stick bile bulurum. İş parmağımı kıstırdım arkadaşlar, özür dilerim. Esas ben özür dilerim arkadaşlar. Size layık olamadım. Doğrusu bu şişede yapmak biraz mantıksız arkadaşlar. Çünkü huniyle uğraşıyoruz. Ama olsun, huni de bir, bir noktaya kadar iyi. Şimdi kaç tepeleme yemek kaşığı koyduk? üç tepeleme. dört, beş, beş unutmayın arkadaşlar. Ben bu sekiz tepeleme yemek kaşığını yapıp geliyorum. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, sekiz tepeleme yemek kaşığı unumuzu ekledik. Şimdi bir daha çalkalamayacağız.
bir çay bardağı süt, sekiz tepeleme yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı kakao,
Süt yerine su kullandık. iki yemek kaşığı kakao. Kakaomuz neredeydi bizim? Heh, kakao burada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kakao yazıyor.
İki yemek kaşığı kakao ama biz çok karam olması için üf, kokusu buraya geldi arkadaşlar. Bir, iki, iki tepeleme yemek kaşığı kakaomuzu da ekledik arkadaşlar. Bence bu bir buçuk litre almayacak. Evet.
Bir paket vanilya.
Bir paket vanilya alalım. Kabartma tozu değil. Şekerli vanilinle kabartma tozu. Evet arkadaşlar. Kabartma tozuyla vanilinimizi de aldık. Her şeyi bir hunide halledelim dedim. Hatta bunun ağzı açılmamış tam. Evet. Evet. Bir paket vanilin ve ekstra kabarık olması için kabartma tozunu fazladan ekleyeceğiz.
Ve bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ilave edip çırpmaya devam edelim.
Bir tatlı kaşığı kabartma tozu herhalde bir paket. Ama olsun, fazlası da hamurumuza cilve. Has. Döküldü. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi biraz daha çalkalıyoruz. Evet. Hamurumuzu çalkalıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Hatta bunun suyu eksik biraz arkadaşlar. Ben buna bir damla su damlatayım, geliyorum. Evet. Biraz su cıvıklaşsın diye hamurumuz biraz su damlattım.
Evet. Hamurumuz oldu arkadaşlar.
Isıya dayanıklı kaplarımıza
İnanır mısınız? Bakın. Şu tarifteki ki kapları görüyorsunuz mu? Aynıları bizde var. İnanmazsınız şimdi, ayıp olur. Göstereyim. Ah. Tada! Aynıları bizde var ısıya dayanıklı kaplardan. Şimdi tepsi harcımızı kenara aldık. Tepsiye artık pek bir ihtiyacımız kalmadığı için tepsimizi kenara alalım. Evet.
suflelerimizi paylaştırıp orta kısımlarına bitter çikolatamızdan yerleştirelim.
Bitter çikolatamız yok. O yüzden burada totalde kaç tane çıktı?
Biz bu şekilde altı adet sufle elde ettik.
altı adet sufle. Buradan altı adet kap bulalım. bir, yani bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet suflemiz bunlara olacak hayırlısıyla. Hatta biz tepsiyi biraz ayıklamayalım mı? Heh, tamam, bekleyin.
Kaynattığımız su dolu tencereye kaplarımızı yerleştirip kapağını kapatalım.
Kaynattığımız o tencereye kaplarımızı koyacağız arkadaşlar. Ama önce kaba ihtiyaç, tencereye ihtiyacımız var. Evet. Tenceremiz burada arkadaşlar. Pilav tenceresi narizane. Bunun içine su kaynatıp geliyorum. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, tenceremize su doldurdum. Şimdi altını yakalım. En büyük gözle bilerek kaynatıyorum çünkü gördüğünüz en büyük göz. Şimdi kaynayınca geliyorum, beklemede kalın. Hatta babaannem sesleniyor, müsaade. Evet arkadaşlar, biz de o süre zarfında da tenceremize biz de böyle şey derken bir yandan da bir saniye suflelerimizi kaba yerleştirelim. Kaplarına koyalım suflelerimizi arkadaşlar.
Evet, şimdi kameramızı başka bir açıya alamıyoruz. Alalım hatta bile de arkadaşlar. Şöyle yere koyalım. Bir saniye, kaplarımızı, suflemizi de alalım. Ben üstlerine bir beyaz çikolata sosu süreceğim arkadaşlar. Hatta şöyle kamerayı kendime alayım. Şöyle. Şöyle şu kenardan izleyin arkadaşlar müsaadenizle. Babaanne gelmezsen.
Ben de onlara yapmanı söyleyecektim.
Evet. Şimdi harcımızı aldık. Babaannem tam böyle bu kaplara yapmamı söyleyecekmiş. Bir, iki, hatta şöyle göstermem gerekirse üç, dört. Babaanne yardıma gelir misin? Kameramanım olur musun? Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, babaannemi videoyu çekmeye ikna edebildim. Evet. Son suflemizi de koyduk. Hatta artanlarını da bir kenara, artanlarını da biraz artış paylaştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Şunun içine bir şey mi düşmüş? Yok. Un parçacığı kalmış sadece.
Hijyenine dikkat et.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi harcımız bitti. Artık bu kapla işimiz kalmaz. Evet, arka-, evet arkadaşlar. Babaannemden öğüt aldım. Altını biraz kıstım. Kaynar suya pek böyle bir anda har diye koymayacağız. Şöyle iki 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 koymaya başlıyoruz arkadaşlar. Bismillah. bir, iki, üç, dört ve son ikiyi de aldık mı tamamdır. Koyduk mu yani? beş ve sonuncu altı. Evet arkadaşlar, kapaklarını kapatıyoruz. Kapağını kapatacağız ama kapak neredeydi? Neyse. <coughs> Evet, burada. Evet, kapağını kapattığımıza göre ne kadar pişecek?
Kontrollü bir şekilde yaklaşık on dakika pişirelim.
on dakika pişecek arkadaşlar. Ben buraya bir adet on dakikalık sayaç koyacağım. Babaannem gözüküyor bu arada.
Gözükmüyorsun.
Saatimizi ayarladık. Kronometre değil, zamanlayıcı. Evet. on dakikalık sayacımızı koyduk arkadaşlar. Hatta şöyle yan koymam gerekirse. Şöyle. Şöyle dokuz dakika kırk altı, kırk beş diye devam ediyor arkadaşlar. Ben size şöyle bir büyüteyim sayacımızı. Evet. Bu böyle on dakika pişecek. Beklemede kalın. Hatta kameranın şarjı bitmesin giderek elli beş dakika. Yok vallahi girmeyeceğim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, ben bu olunca geliyorum. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, son bir dakikaya girdik sayılır ve son bir dakikaya girdik. Gördüğünüz üzere son saniyeler. Şöyle göstermem gerekirse. Heh. kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk diye gidiyor. Garip bir alarm sesi duyacaksınız. Ya da eski Samsung zil sesini duyacaksınız. Affedin.
on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Suflelerimiz hazır arkadaşlar. Tabletimizi kenara alalım. Ve finale geldik. üç, iki, bir, sıfır. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Anam kamera buğulandı. Görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek yok. Şimdi bunları bunların üzerine servislik beyaz çikolata süreceğiz. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, şimdi soslamasına geldik.
Ya dışını akıtmasana ya.
Evet, soslaması gayet güzel oldu. Şimdi bunu bir tadım testi yapacağız. Bir saniye kapatır mısınız?
Başlattım.
Evet arkadaşlar, tadım testi yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere mis gibi mis mis derya kuzusu. Tek kelimeyle müthiş. Ağzımı göster babaanne. Evet, şimdi babaannem tad babaannem tadıyor.
Ağzımı falan gösterme. Hmm. Ellerine sağlık oğlum. Çok mükemmel, çok güzel.
Teşekkürler babaannem.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Seviyorum seni.
Ben de seni. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.